Mesut.
Selin! Neredesin Selin?
Selin mi arıyor?
Neredeymiş Mesut Selin?
Neredesin Selin? İyi misin Selin? Selin!
Aylin arayan numarayı bulur çabuk. Hadi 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 hemen.
Tamam.
Neredesin?
Bilmiyorum şu an. Bir arabanın bagajındayım. Karanlık burası.
Yalnız mısın? Kimse yok mu etrafında? Ses falan?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Mesut yardım edin ne olur. Nefes alamıyorum ben.
Bomba imha gecikecek. Sen iyi misin?
Değilim. İyi değilim.
Tamam. Yorma kendini, ben çıkaracağım seni. Ben gidiyorum, siz bekleyin.
Abi saçmalama ya.
Hiçbir yere gitmiyorsun usta.
Yok ya. Kim durduracak beni?
Abi ikiniz birden patlarsanız kime ne faydası olacak bunun ya?
Abi eksik, abi fazla. Ne olur engel olmayın. Siz biraz uzak durun hadi.
Selin hepimiz buradayız kızım. Bak seni almadan bir yere gitmiyoruz. Duydun mu?
Abi. Abi ne olur gidin. Mesut sen de git hadi. Ne olur durma hadi.
Artık çok geç. Üstüme kaldın kızım. Ya kurtulacağız ya hep beraber. Anladın mı beni?
Mesut.
Sus! Başka bir şey deme.
Demem lazım ama.
Ha.
Sen çok acayip bir adamsın.
Herkese adam diye diye adamlığı ayağa düşürdüler. Adam değilim kızım. Ağacım ağaç.
Hadi usta hadi Allah aşkına ya.
Hadi abi.
Ah be.
Selin. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Gel.
Abi dikkat.
Yavaş.
Dikkat dikkat. Aldık Selin baba. Durumu iyi baba, durumu iyi. Gayet iyi. Basamıyor tabii. Selin tutun bana. Basamıyor, dikkatli abi.
Tamam, tamam iyiyim tamam.
Ha. Ha.
Geç şöyle geç.
Yavaş.